Anne mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle havuçlu kek yapacağız. Tam tutan tarif. Şimdi isterseniz malzemelerimize başlayalım. 3 tane yumurta kırdım. Üzerine bir su bardağı şeker koyuyorum. Ve çırpıcıyla şekerimiz eriyene kadar çırpıyoruz. Bir güzel yumurtalarımızı çırptık, şekerimiz eridi. Bir su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Yarım su bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Tarçınımız var. Bir kaşık çay kaşığı tarçın, 1,5 kaşık isteğe bağlı, arttırıp azaltabilirsiniz. Şimdi bunları da bir güzel çırpıyorum. Burada 2,5 su bardağı unum var. Azar azar ekliyorum. Bir kabartma tozu, bir kabartma tozu ekliyorum. Bir vanilya. Şimdi bunları da bir güzel çırpıyorum. Bütün malzemelerimizi karıştırdık. Bir büyük boy havucumu rendeledim. Suyunu sıktım. Onu koyuyorum. Yarım çay bardağından biraz fazla kırılmış ceviz koyuyorum. Bunları da bir güzel karıştır. Burada çırpıcı kullanmıyoruz. Bir güzel bir şimdi karıştıralım. Bir güzel karıştırdım. Böyle bir kalıbım var. Güzelce tereyağladım. Şimdi içimizi bir güzel boşaltıyorum. Şimdi güzelce harcımı koydum. İki defa böyle de kavurup içindeki havacıklar çıksın. Önceden ısıttığımız 180 dereceye koyacağız. 180 derece önceden ısıttığımız fırına koyuyoruz. Kekimizin pişip pişmediğini nasıl anlarız? Şöyle bir bıçak yardımıyla ya da kürdan yardımıyla bakın. Şimdi kekimiz pişmiş demek ki, yapışmamış. Evet, kekimiz bir güzel pişti. Şimdi ters çevirelim. Şu an çok sıcak, dokunamıyorum bile. Kekimiz tek seferde kalıptan çıktı. Böyle bir güzel kızarmış. Şöyle dokunayım. Pamuk gibi olmuş. Şimdi üzerine bir güzel pudra şekeri dökelim.
Evet, sizin için böyle bir güzel bir dilim kestim. Bakın şöyle göstereyim. Çok güzel oldu. Şöyle bir dilim baktım. Şöyle bakalım. Pamuk gibi oldu. Şöyle yakından da göstereyim. Gerçekten mutlaka denemeniz gereken bir kek. Tam tutan tarifim. Evet, videomu beğendiyseniz beğen butonuna, kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.